Sua bandida irmão, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta. Vamos TGB, vai, chupa sua ninfeta. Chupa, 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 chupa sua ninfeta. Se engasga.
Ben de arada bok yiyorum, bir şey olmaz. Anam babana seni söylerken de böyle bahsediyormuş, biliyor musun? Ne? Parayı nerede yedin? Zemzem kuyusuna sıçan şirek.
Hakan yavaş.
Aferin sana. Şu göbeğin kadar aklın olsa aptal linklere tıklamayacağını bilirdin. Dur be oğlum. Nazif abi gelmiştir ya.
O zaman ben Nazif'e kapıyı açam.
Ha abi sen git kapıyı aç. Ha?
Neyse, kapıyı aç lan at ağızlı. Burada olduğunu biliyorum.
Yok abi markete gittik, birazdan döneceğiz.
Ha, öyle desene be oğlum. Gelirim birazdan.
Müddet mi? Ulan adam karnı acıkmasın diye sıçmama bugunu buldu. Sen ne diyorsun?
Lan eşekler, utanmıyorsunuz mu babanız yaşındaki adamı kandırmaya ha? Bekleyin lan siz.
Tiki ölü taklidi.
Aha! Ne oluyor lan burada? Aa! Bir dakika. Oo, bu yeni bilgisayar parçası değil mi ya? Aa, şurada kurabiye fabrikası kurulacakmış. Gerçekten ölmüşler. Bu ne lan?
Birth year है।
ये मेरी birth year है। ये मेरी जन्म तारीख है। ये मेरी जन्म तारीख है।
मेरे जन्म तारीख है।
Tiki.
Vay şerefsizler sizi. Beni kandırdınız ha.
Olur mu öyle şey Hasan amca? Sayende tekrar dünyaya geri döndük.
Hadi lan oradan. Önce verin kirayı da ölüyorsunuz mu diriliyorsunuz mu beni ilgilendirmez.
Ya biz burada Azrail'i ters köşeye getirdik diyoruz. Sen bize kira diyorsun. İnsan bir kutlamasına bir ay ödettirmez. Ayıp değil mi?
Oğlum benim kiramı verin. Ya şimdi verirsiniz ya da... Ha bu kamerayı alırım, üstüne kiramı isterim ha.
Ula o kamera kaç para biliyor musun? Gıçını satsan lensini ödeyemezsin. Yarı kelçuk.
İyi, haftayı verin. Ama kamera benimdir ona göre.
Hele o kamerayı al bak. Videodaki nene gibi sesine sıçmazsan bir şey bilmiyor. Hay seni yapacağın işe Tiki. Güzelim kamerayı kaptırdık geri zekalı. Haftaya onu satacaktık ya. Unuttuğum bir şey var birader.
Ya benim bu saatte burada ne işim var?
Oo, o son kolayı içmeyecektim vallahi ya. Adam o kadar embesil ki anahtarı paspasın altına koymuş, akıl yoksunu. Koridor temiz, içeri gelin. Şerefsiz kıçın dursa ağzın durmuyor. 2 dakika sessiz al şu bedenini. Kılsız kaplumbağa.
Tamam, özür dilerim. Ece!
Lan az önce ne dedim? Ağzına kul soktum. Yakalatacak mı bizi? Ne olur ne olmaz tüm odalara gitmek lazım. Ses yapmaya da dikkat edin. Şimdi bunda silah milah vardır. Kurşunu bize monte etmesin.
Ya ben buraya niye geldim? Biri bir şey diyebilir mi?
Ömer sen şu merdivendeki kapıya git. Biz tekili üst katı araştıracağız.
Aslında tuvalet yukarıdaysa ben bir yukarı çıksam olur mu?
Sıçtırtma lan tuvaletine.
Aa!
Adam gezici eve girmiş, bir sıçanla rahatlayam derdinde. Ha?
Bir dakika ya. Biz ne almaya geldik ki buraya? Aa! Buradan kaçmam lazım. Yoksa travma yaşayacağım. Ne? Açılan kapı nasıl açılmaz ya? İnşallah beni kurtarmaya gelirler.
Eyvah, gel uyanıyor.
Her seferinde aynı kabusu görüyorum. Bu gece de peruk taktım anasını satayım.
Yeter, bozacan hayvan.
Ha, pardon abi.
Adam uyandı uyandı. Hemen topukla yoksa adam beni gece lambası yapacak.
Of, çok sıkıldım. Ne zaman beni kurtaracaklar?
Lan orada biri mi var?
Eyvah, mutant uyanmış.
Eğer birisini görürsem yemin ederim kafasını kıçıyla yer değiştiririm. Kesin buralarda biri var.
Sanırım paçayı yırttım. Bir evde neden böyle bir oda var ki?
Oğlum hadi sen o koca kıçını bir sok şuraya. Adam gelecek diyorum. Şerefsiz!
Kaçmayın lan, gelin buraya!
Allahu Ekber!
Şimdi geliyorum oraya!
Eve doğru koş!
Bunlar hırsızlar, yakalayın!
Tezgah lan bu!
Durun orada. Siz elinizde pompalıyla sokakta mı dolaşıyorsunuz? Komiser bey, hırsızları kovalıyordum. Alın bunu, al al.
Dayı, bundan sonra sana para falan yok. Alayını bana vereceksin. Duydun mu beni? Ya o sıra kendimi kaptırmışım acık. Basmışım hepsini CS'ye. Ne olmuş? Olamaz mı yani? Ne demek istiyorsun sen bana?
Seni bulduğumda sadece jöleden ibaret olacaksın.
Allah, ne yapacağım ben şimdi ya?
Şimdi yedim seni Ömer.
Ki sen kamerayı sakla da Hasan dayı geldiğinde görmesin bari. Ne var lan Kelcuk Bey? Gece gece kiranı mı istemeye geldin?
İyi geceler, rahatsız ettik, kusura bakmayın. DS Bey siz misiniz?
Abi vallahi ben bir şey çalmadım. Hepsini bu kavanoz kılıklı palyaço yaptırdı.
Ha? Hayır DS Bey, hırsızlıkla suçlanmıyorsunuz. İnsan öldürdüğünüze dair bir ihbar aldık. Karakola gelmeniz gerekiyor.
Memur abi vallahi ben kimseyi öldürmedim abi. Abi biri kıçından atmış abi.
How could anyone hate the rain?
On God, they try to drown me in this hoe. I cannot sit.